Merhaba arkadaşlar, bugün geometri sorusu çözeceğiz. Taban çevresi yirmi dört santimetre ve yüksekliği on santimetre olan dik dairesel silindirin yüzey alanını sormuş. Dairesel yüzey alanını bularak başlayalım. Bir dairenin yüzey alanını bulmak için pi r kare formülünü kullanırız fakat r'yi bilmiyoruz. O yüzden taban çevresi yirmi dört santimetre vermiş. Yani iki pi r eşittir yirmi dörtmüş. Buradan da r'yi dört buluruz. Şimdi pi'nin yerine üç, r'nin yerine dört yazarak işlemimizi yaptığımızda kırk sekiz olarak buluruz. kırk sekiz çarpı ikiden doksan altı. Şimdi ortasındaki parçayı çıkarıp açarsanız aslında buradan bir dikdörtgen çıkar. Ve bu dikdörtgenin bir kenarı silindirin yüksekliği, bir diğer kenarı da silindirin taban çevresidir. Yani on ve yirmi dört. iki yüz kırk yüzey alanları topladığımızda iki yüz kırk artı doksan altı eşittir üç yüz otuz altı.